Kısaca anlatayım. Aracımızda kısa devrelerden dolayı doğabilecek herhangi bir tehlikeden e, koruyan bir sistem vardır aracımız. Bunlara biz sigorta diyoruz. Yani bir aracın iç lambası, farlar, stop lambası vesaire gibi her şey sigortadan geçer ve böylece aracı kısa devrelere karşı ulaşabilecek e, bir yangına karşı korumuş olur. Aracımızın ön tarafında farlarımız var. Arka tarafta stop lambamız var, park lambamız var. Hem önde hem arkada sinyallerimiz var. Değerli arkadaşlar, özetlersek e, farlar far anahtarı, sinyaller flaşör, stop lambaları fren müşürü, parklar ise direkt sigortalardan geçer. Şimdi sınavda öncelikle bununla ilgili başka hangi sorular çıkabilir? Bunu değerlendirelim. Mesela farlar e, yakını gösteren ve uzağı gösteren diye iki şekilde kullanılır araçta. Ard arda yakılmasına selektör denir. Yakını gösteren farlar yirmi beş metreyi, uzağı gösteren farlar ise yüz metreyi aydınlatmalıdır. Bu sınavda çıkabilecek bir soru. Aynı zamanda farlardan biri yanmıyorsa muhtemel arıza nedir şekliyle bir soru gelebilir. O ampul patlaktır cevap olarak. İkisi birden yanmıyorsa sigortalarda sorun olabilir. Bağlantılarda sorun olabilir. Peki sigorta patlaksa ne yapacağız? Sigorta atmışsa ne yapacağız? Bakın bu çok önemli. Aynı zamanda soru olarak da karşımıza geliyor. Aynı amperde bir sigortayla değiştireceğiz. Değerli arkadaşlar, flaşörler sinyalleri kumanda ediyor idi. O halde sınavda gelebilecek bir soru. Sinyallerden biri yanmıyorsa bunu nasıl anlarız? Diğer sinyal daha hızlı yanar. Sinyallerle ilgili başka bir soru. Sinyallerimizden ikisi birden yanmıyorsa muhtemel arıza ya sigortası atmıştır ya flaşör arızalıdır. Fren müşüründen kaynaklanan arızada ise stop lambalarımızın ikisi birden yanmaz. Bir yanmıyorsa o zaman yanmayan e, sigorta, e, yanmayan fren ampulü patlaktır. Bu şekilde değerlendirebiliriz. Özetler isek, sistem neyle ilgili? Farlarla ilgili far anahtarı. Farların ikisinde bir sorun varsa far anahtarı arızalı ya da sigortası patlamış olabilir. Biri yanmıyorsa ampul patlak. Efendim sinyallerden biri yanmıyorsa ampulü patlak, ikisi birden yanmıyorsa flaşörde bir sıkıntı var, o arızalı. Fren müşürümüz arızalıysa stopların ikisi birden yanmaz. Stop lambalarından biri yanmıyorsa ampulü patlak şekliyle değerlendirilir.